Tekrar merhaba. Biyokütle piramitlerinde kalmıştık. Enerji piramitleri diğer ismiyle. Buradan konumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar, biyokütle dediğimiz kavramın canlının sahip olduğu besin miktarı, diğer bir ifadeyle canlının sahip olduğu toplam enerji miktarı gibi algılayabiliriz. Bunları besin zincirindeki canlıların biyokütlesini biz bir piramit şeklinde gösterebiliyoruz. Bu gösterdiğimiz piramit şeklinde de biyokütle piramidi ya da enerji piramidi de diyebiliyoruz. Dikkat edersek eğer arkadaşlar taban çok geniş, yukarıya doğru ne oldu? Bakın daraldı. Bundan şu anlamı çıkarabilirsiniz. Demek ki canlıların besin zincirinde başlangıçtan sona doğru gidildikçe sahip oldukları biyokütle, yani besin miktarı olarak ya da enerji miktarı olarak da değerlendirebilirsiniz. Ne oluyormuş arkadaşlar? Azalıyormuş. Kimden başlıyordu? Hatırlayalım. Besin zincirleri ilk kimden başlıyordu? Üretici canlılardan başlıyordu, değil mi? Üretici canlılardan sonraki tüketicilere doğru devam ediyorduk ve bunların her bir basamağına trofik düzey diyorduk. Mesela ben size buradan yine basit bir örnek vereyim. İlk üretici canlımız buğday olsun mesela. Biliyoruz ki biz neyle başlayacağız? Üretici bir canlıyla başlayacağız. Buğdayı çekirge yiyor olsun mesela. Çekirgeyi kurbağa yiyor olsun. Kurbağayı da yılan tüketiyor olsun. Böyle bir besin zinciri oluşturmuş olalım. Dikkat edersek ne yaptık? Birinci trofik düzeyde kim oldu? Buğday. Buğday neydi arkadaşlar? Üreticiydi. İkinci trofik düzeyde kim var? Çekirge. Direkt buğdayla beslendiği için bu kimdi? Otçuldu. Aynı zamanda arkadaşlar neydi? Birinci tüketiciydi. Yani birkaç isimle tarif edebiliriz. Bu noktada kafamız karışmasın. Yani ikinci basamakta olan, besin zincirinde ikinci basamakta olan canlı için birinci tüketici desek de doğrudur. Otçul desek de doğrudur. Bu ikinci basamakta olduğu için ikinci trofik düzeyde de diyebiliriz. Bu da doğrudur. Yani kafamız bu noktada karışmasın. Hangisi karşımıza çıkarsa üçünü de kabul edebiliriz. Kurbağaya geldiğimiz zaman nedir? Üreticiyle beslenen otçulla beslenmiş olacak. Yani kurbağa burada ne oldu arkadaşlar? Etçil oldu. Üçüncü sırada olduğu için üçüncü trofik düzey dedik. Aynı zamanda kurbağa bu sıralamaya göre nedir? İkinci tüketicidir diyoruz. Yılan da yine arkadaşlar ne oldu? Etçil oldu. Üçüncü tüketici oldu ve dördüncü trofik düzeyde diyebiliriz. Hatırlayalım ne demiştik? Ayrıştırıcılar yani saprofitler besin zincirlerindeki bütün üyelerle, bütün canlılarla nedir? Etkileşim halindedir. Çünkü bunların yaşamları son bulduğunda bunların tamamının toprağa karıştırılmasından, parçalanmasından kim sorumludur?
Çürükçül dediğimiz, saprofit dediğimiz, diğer ismiyle ayrıştırıcı dediğimiz bu canlı sorumludur. O yüzden dikkat ederseniz piramitlerde gösterildiğinde bütün basamaklarla alakalı olduğunu bu şekilde ifade etmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar genellikle karasal ortamlardaki besin zincirlerinin biz bitkilerle başladığını biliyoruz. Su ortamındakileri de birkaç kez konuşmuştuk. Fitoplanktonlarla başlatıyoruz. Birçok besin zincirinde bunu göreceksiniz. Siyanobakteriler de olabilir mi? Tabii ki onlar da olabilir. Ama birçok örnek besin zinciri fitoplanktonla başlamış olacak su yaşamında. Besin piramidine ilk enerjiyi kazandıran kim? Üretici canlı. Çünkü güneşteki enerjiyi ilk besine depolayan üretici oluyor değil mi? Dolayısıyla aslında üreticiler besin piramidine enerji kazandırmış oluyorlar. Besin piramidinde yer alan canlılar sahip olduğu enerjinin sadece %10'unu bir üst basamağa aktarıyorlar. Neden böyle bir durum var? Çünkü arkadaşlar her canlı önce ürettiği besini ne yapacak? Kendi ihtiyaçları için kullanacak. Geriye kalan depoladığı kısım kadar onu tüketen canlı almış olacak. Sonuçta metabolik faaliyetleri için kullanacak, hücresel solunumu için kullanacak, enerjinin bir kısmını ısı olarak dışarıya verecek. Bir canlı onu tükettiğinde sadece onun depoladığını almış olacak. Aktarılan bu enerji joule ya da kilokalori olarak gösteriliyor arkadaşlar birçok grafikte. Miktar olarak da görebilirsiniz, kütlesel olarak da görebilirsiniz ama çoğunlukla böyle göreceksiniz. Mesela burada örnek verelim. Üretici canlı bakın 10.000 jüllük bir besin, enerji vücudunda hapsetmiş. Bu enerjiyi arkadaşlar bir şekilde kullanmış. Bir sonraki canlı onu yediğinde bakın dikkat edin. Sadece ne kadarını almış? 1000 jül kadarını almış bakın. %10'u kadarını almış. Ne yaptı demek ki canlı? 10.000 jüllük enerjinin büyük bir kısmını kendi ihtiyacı için kullandı. Şimdi birinci tüketici ne yaptı? 1000 jül aldı. Birinci tüketici de kendi faaliyetleri için kullanacak. Onu yiyen canlı arkadaşlar sadece bakın yine onun %10'unu almış olacak. Bakın kaça düştü? 100 jüle düştü. Bir sonraki canlı için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Bununki 100'dü. Ne yaptı? Kullandı, kullandı, kullandı. 90 jülü gitti. Onu yiyen canlı sadece neyi alabildi? 10 jülü alabildi. O zaman burada az önce bahsettiğimiz olayı tekrar hatırlayabiliriz. Demek ki sahip olunan enerji miktarı üreticiden son tüketiciye doğru ne yapıyormuş arkadaşlar? Gitgide azalıyormuş. İnsan faaliyetleri sonucunda oluşan kirletici maddeler var biliyorsunuz. Birçoğu aslında doğada dönüştürülebilir ama dönüştürülemeyenler var. Bu dönüştürülemeyenler toprağa, suya karışıyor. Daha sonra arkadaşlar üreticiler yoluyla ve besin zincirleri yoluyla canlıların dokularında birikmeye başlıyor. Bu tarz atık maddelerin arkadaşlar canlıların dokularında birikmesi olayına biz biyolojik birikim diyoruz. Sorularda zehirli madde miktarı diye geçebilir. Zararlı madde miktarı diye geçebilir. Ama hepsinde kastedilen bu biyolojik birikimdir arkadaşlar. Üreticiden son tüketiciye doğru gidildikçe zehirli madde birikim oranı artar.
Arkadaşlar bu zehirli madde dediğimiz maddeler neler olabilir? Eskiden çok sık kullanılıyormuş. Artık günümüzde yasak, zararlı etkileri ortaya çıktıktan sonra. DDT denilen bir böcek öldürücü ilaç vardı. Eskiden kullanılıyordu. Bunlar ciddi oranda birikim gösterebiliyor mesela. Siyanür, ağır metaller. Ağır metal deyince yine kurşun aklınıza gelebilir. Burada siyanürü ayrı tutmuşuz ama siyanür de ağır metaller grubuna giriyor. Radyoaktif maddeleri ekleyebiliriz. Mesela burada bir örnek var arkadaşlar. Onun üzerinde gidelim. Suda dikkat ederseniz çok 0,000'larla anılan bir miktarda arkadaşlar bir atık madde var. Fitoplanktonlara geçtiği zaman bakın 0,025 grama kadar çıkmış birikme oranı. Onunla beslenen zooplanktonlarda 0,01'e yükselmiş. Bakın şuradaki bir balık türüne geldik. Onda 0,15 grama yükselmiş. Göl alası 0,12'ye yükselmiş ve martıda en son 1,5 grama kadar çıkmış. Gitgide dikkat ederseniz atık madde miktarı ne yapmış? Birikmiş. Hatta martının yumurtasında bu birikim 2,5 grama çıkmış. Üreticiden son tüketiciye doğru giderken bakın ne oldu? Atık madde miktarı, zehirli madde miktarı gitgide arttı. Peki niye böyle bir artış oluyor? Çünkü arkadaşlar mesela şuradan bir örnek verelim. Şunun üzerinden gidelim. Bu balık şimdi bir tane mi zooplanktonla beslenecek? Ya da bir gün mü beslenecek? Bir günde 10 tanesini yediğini düşünün, 20 tanesini yediğini düşünün. Bunu her gün her gün yapmayacak mı? Yapacak. Dolayısıyla madde oranı gitgide vücudunda artmayacak mı? Artacak. Göl alası için aynı durum söz konusu. Bakın ne oldu? Oran arttı ya bu balıkta. Bu bir tanesini mi yiyecek? Hayır. Ve bir gün mü yiyecek? Hayır. Dolayısıyla bakın beslenme yoluyla ve beslenme trafiği arttıkça arkadaşlar biriken zehirli madde oranı da gitgide ne olmuş olacak? Artmış olacak. Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşlar besin enerji piramidinde bu konular sık sık soruluyor. Ne soruluyor mesela? Diyor ki üreticiden son tüketiciye doğru gidilirken ya da diyor ki piramidin tabanından yukarı doğru çıkılırken ya da tam tersini de söyleyebilir. Neler olur? Azalır mı? Artar mı? Bunları soruyor. Şimdi burada onlara bir bakalım. Bir üst basamağa aktarılan enerji azalır. Bunu az önce konuşmuştuk. Her canlı kendi ihtiyacı için besinin, enerjinin bir kısmını kullanacağı için bir sonraki basamağa daha az miktarda ne aktarılmış olur? Besin ve enerji aktarılmış olur. O zaman üreticiden son tüketiciye doğru gidilirken arkadaşlar aktarılan enerji ne olur? Azalır. Canlı sayısı azalır. Neden arkadaşlar? Çünkü gitgide bakın beslenen canlının kütlesi yukarı doğru gittikçe artar mı? Artar. Birazdan da konuşacağız. Dolayısıyla kapladığı alan arttığı için daha az sayıda canlı oraya yerleşebilir mi? Yerleşebilir.
Bundan dolayı arkadaşlar canlı sayısı üreticiden son tüketiciye doğru gidildikçe azalır. Biyokütle azalır. Biyokütlenin az önce söylemiştik. Biyokütle demek besin miktarı, sahip olduğu enerji miktarı demek. Aktarılan enerji azaldığına göre biyokütle de ne olmuş olacak arkadaşlar? Azalmış olacak. Bu üçünün azaldığını bilelim. Peki ne artıyor? Tabandan yani üreticiden tüketiciye doğru gidilirken ne artıyor? Vücut büyüklüğü artar. Az önce konuştuk. Bitki, çekirge, böcek yiyen kuş diye gidersek bakın her bir canlının bir öncekine göre daha büyüdüğünü fark edebiliriz. Yani vücut büyüklüğü üreticiden son tüketiciye doğru ne olur arkadaşlar? Artar. Zehirli madde birikimi artar. Az önce konuştuk arkadaşlar. Üreticiden son tüketiciye doğru gitgide bu atık madde miktarı, zehirli madde miktarı artmış olur. Enerji piramidi ile ilgili arkadaşlar özellikle bu kısma hakim olmanız lazım. Sorularda çok sık karşınıza çıkacak. Evet arkadaşlar, biyokütle piramitlerini de burada bitirmiş olduk. Yani ekosistemdeki madde ve enerji akışı konusunu tamamlamış olduk. Arkadaşlar bir sonraki videomda bu konuyla ilgili minik bir soru çözümü yapmış olacağım sizlere. Hoşçakalın.